Selamünaleyküm değerli Bilgin Motor takipçileri. Yine bir kutu açılımı yapacağız. Tabii ki şaşırmadınız. Bilgin Motor her zaman bir kutu açılımı yapar. Bugün şimdi burada videoyu durdurun, ne kutu açılımı yapacağımızı hemen altta yazın. Tahminler. Tahminlerden biri aslında sürekli arkadaşların istediği bir modeldi bu. Enjeksiyonlu serisinden küçük bir ipucu verdim size. Şimdi videonun yorumuna hemen yazın bakayım bu motor nedir. Ee, tabii ki her zaman gibi videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kutu açılımını istediğiniz makinelerde yorumları yazın ki biz de yapalım. Biz bunun için buradayız. Siz de onun için oradasınız. Bizi beğenmek, bizi takip etmek, bize destek vermek için. Şunu da söyleyeyim. Herkesin bayramını kutlarım. Geçmiş bayramını, bayramdan iki gün geçti. Ee, herkesin bayramını kutlarım. Bugün beş yüz altmış iki X P'yi açıyoruz. Kimin için açıyoruz? M S iki yüz doksan stil yolladığımız İstanbul'dan Basri abinin için açıyoruz. Onu da çok teşekkür ediyorum buradan. Bize bir tane Bozkurt simgesi, ee, bir tane de Kur'an e, şeyi yolladı. Allah razı olsun ondan, çok teşekkür ediyorum.
Allah yazan bir tabela yolladı.
Ee, ayrıyetten bana bir tane de e, özel yapım bir bıçak yolladı. Onun için de çok teşekkür ediyorum Basri abime. Bu makinede ona hayır olsun. Ee, şimdi bu makineden neylerinden bahsedeceğim, özelliklerinden bahsedeceğim, kurulumunu yapacağım. Ee, yaklaşık olarak internet her zaman gibi internet sitelerindeki fiyatlarından bahsedeceğim. Sitelerin adlarını vermeden ee, ve bu makine alınıp alınmayacak konusunda da size bilgi vereceğiz. Başlıyoruz ya Allah bismillah. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. Haydi bismillah. Ha böyle açalım kutumuzu. Biz sizde önce açtık kutuyu, onu da söyleyeyim size. Evet. Şöyle bir göstereyim size kutuyu. Arkadaşlar. Şöyle dışarıdan baktığınızda çok basit on beş liralık bir karton kutu gibi durabilir. Ama içerisinde bir altın cevheri yatıyor. Onu söylemiş olalım. Şimdi olayın özüne gelecek olursak makinamızı açalım. Bakalım neler var içinde. Şurada kağıdım var, not aldığım şeyler. Haydi bismillah. <coughs> Bu kutuyu yana al. Hemen makineden gösterelim. Aman aman kırılır bir şey olur ha, var ya mahvolurum. Şimdi size makineyi şöyle göstereyim. Görünüş arkadaşlar gerçekten ilgi çekici. Ee, böyle beni kullan, benle odun kes diyecek kadar çılgın duruyor. Çok güzel bir sistemi var. Yatık, e, yeni mot eski motorlardan üç yüz yetmiş iki üç yüz altmış beşten farklı bir dizayna sahip. Gerçekten güzel. Benim açıkçası çok hoşuma gitti. Burada krom şeyleri var. Dökümleri eski tarza dönmüş. Bunu sevdim. Açıkçası benim makinede hemen bir inceleyelim. beş yüz altmış iki X Torque.
Şöyle altına da bakalım. Kurt ağzı gayet güzel. Bunu e, döküm yapmaları gerçekten güzel oldu ama bir boyasaydınız ha burayı ya. Burayı bir boyasaydınız iyi olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama boyamamışlar. Sorun yok. E, gayet güzel. Egzoz sistemi çok farklı olmuş. Bu yeni serilerin hepsi böyle arkadaşlar. Stil'de de bu seri kullanıyor. Gerçekten egzoz sistemi çok güzel ama şuradaki ee, <coughs> ince telin biraz sıkıntı yaratacağını düşünüyorum açıkçası. Tabi bunu zamanla göreceğiz. Ee, bu makine ee, şurada hani model marka yazan damga yerlerimiz değişmiş.
Damgalar.
Ee, kameraman şöyle gel de ışığı kesme. Vitaminsiz. Artık o damga sistemimiz arkadaşlar buraya alınmış. Gördüğünüz gibi. Ee, gayet güzel bir şekilde olmuş aslında. Bence makul, gayet de güzel. Ee, benim hoşuma gitti açıkçası. Işığı geçilsin. Neyse ki burada tamamladıktan sonra amortisör sistemimizde ufak bir değişiklik oldu. Bunun açıkçası çok randımanlı olacağını ben düşünmüyorum ama bu parça plastik mi ya? Evet. Plastik gibi bir şey arkadaşlar. Çok randımanlı olacağını düşünmüyorum. Bir dekompresörümüz var. Bu da işimizi gayet güzel görecektir şimdi. Bu makinenin tabii ki karbüratör sistemini çok merak edenler var. Hemen onu da göstereceğim. Ee, şimdi bunu açarken böyle rak diye açmayın. Böyle arkadan tutun yoksa kırarsınız bunu. Parmağım girmiyor ya arkadaşlar. Bu arada ilaç vurma videomuz var yakında arkadaşlar. Onu da buradan haberini vermiş olalım. Burayı böyle tutun arkadaşlar. Böyle yaparsanız trak diye bunu kırabilir. Evet. Ta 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 tam. Şaka yaptım. İlk bir beğeni atın arkadaşlar. Cidden diyorum. Hani yorum? Bir tane de yorum. Haydi bismillah. <coughs> Şuradan makineye bakınca arkadaşlar gerçekten süper. Resmen iki buçuk bir Ford Alman motorunun hava filtresini söker gibi hissettim şu an. O vaziyette diyeyim size. Güzel bir hava filtrem var. Vallahi çok beğendim. Abi şu krallığa gel be. Adamlar yapıyor bu sporu. Gerçekten diyorum bak. Bak cidden diyorum bu işi yapıyorlar. Şimdi elektronik müdahale sistemine gelecek olursak. Burada görüyorsunuz. Fişleri var, soketleri var. Yani bu karbüratörümüz arkadaşlar elektronik. Elektronik ne yani? Burada püskürtme sistemi kullanıyor bu karbüratörümüz. Ayar yok yani arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size. Düşünmeyin ki işte motor bozuldu. Bir gaz ayarını azıcık açayım. Benzinini azıcık açayım. Öyle bir şey yok. Bu makine arkadaşlar elektronik. Bunların makinaları var. Sadece çok büyük bayilerde var. Bizde yok. Biz gariban bir adamız. Ee, unutmayın. <laughs> Şimdi e, bu makine öyle elektronik makinelere bağlanarak ayarları yapılıyor. E, açıkçası ben görmedim daha öyle bir makine. Ama Allah ömür verirse elbet bir gün bizim dükkanımızda da olacak sizin destekleriniz sayesinde. Şimdi filtremi geri takıyorum.
Amortisör sesine bakın. Anca geldi, anca kesildi.
Yağsız bu.
Evet. Gömlek sistemimiz arkadaşlar böyle e, L şekline benzer yüzde kırk beş derecelik eğimli bir gömlek sistemimiz var. Gayet güzel. Benim açıkçası çok hoşuma gitti. Şimdi bu makinenin hemen kurulumunu yapalım. Şöyle koyalım. Basri abi canavar gibi makine aldın. Hayırlı olsun. Şurayı da oturtalım. Evet. <coughs> Şimdi bu makine böyle. Kutumuzda daha neler geliyor? Tabii ki her zaman gibi. üç sekiz otuz altı diş. Husqvarna orijinal zinciri. Her zaman gibi olmazsa olmaz. Bir tane kitapçık yollamışlar bize. Hatırlıyorsanız dört yüz kırk beşte bir katalog yolladılar bize. Bu sefer ufak kaçmış. Çünkü bakın ne diyor? beş yüz elli beş, beş yüz elli altı, beş yüz altmış, X bir, beş yüz altmış, beş yüz altmış iki, beş yüz altmış iki. Bunlar aynı seri olarak geçiyor arkadaşlar. Silindir çapları aynı yaklaşık. Ee, burada genel bilgi, e, teknik açıdan bilgiler veriyor tabi. Türkçeymiş. Ben gavurca zannettim bir an. Neyse sıkıntı yok. Vaziyet bu şekilde. Burada kesim şekillerini falan gösteriyor. Nasıl kullanmamız gerektiklerini gösteriyor. Nasıl kullanılan öyle gösteriyor. Çalıştırma falan filan. Bunları zaten ben size öğrettim arkadaşlar. Bunu geç. Onun haricinde fatura. Her zaman gibi olmazsa olmaz. Çullas'ın bize yolladığı fatura. Husqvarna'nın hiçbir zaman değişmeyen anahtarı. Hep bizden beraber. Ömür boyu beraber yaşlanacağız bu anahtardan arkadaşlar. Yeni bir şey yollamışlar. Çünkü makinenin cıvataları farklı. Alyan dört elmas. Ee, Alman yıldızı dediğimiz. Bunu da koyalım. Her zaman gibi çeviriyoruz. Başka bir şey yok. <coughs> Bunu da kullanalım. Evet, palası burada. Palası soracaksın şimdi e, niye kutuda gelmedi? Çünkü kutuya sığmıyor palası, uzun. Şunu da açıklayayım arkadaşlar. Basri abim bizden e, şöyle bir şey istedi. Onu da söylemiş olalım size. Sizin de bilginiz olsun. Çünkü soracak olanlar illa olacaktır. Onu da açıklamasını ben haşincaktan yapayım da sonra sıkıntı çekmeyelim yorum kısmında. Ee, bu makina üç sekiz otuz altı diş demiştim. otuz altı diş elmas palası var. Ee, ama Basri abi dedi bana ki Muhammed dedi sen buna bana otuz dört diş bir pala yolluyorsun dedi. otuz dört diş bir de zincir yolluyorsun dedi. Ee, dedim abi sorun yok. Hesap konusunda zaten bir sorunumuz olmadı çok şükür. Ee, makinenin şimdiki satış fiyatlarını da okuyacağım size. Ha bunu alalım. <coughs> Evet, asıl orijinal palası bu. Makinenin kendi palası bu arkadaşlar. üç sekiz otuz altı diş. Bildiğimiz pala. <coughs> Ama Basri abime benim kendi sipariş verdiğim direkt gene e, bu motorla beraber sipariş verdiğim Ya arkadaş öyle bir bantlamış öyle ki. Allah korusun biri bir şey olsa da açmaya çalışsa onu, açma şansı yok arkadaşlar. Basit abime benim kendi sipariş verdiğim otuz dört diş palası da bu arkadaşlar. Bu orijinal palası otuz altı diş elmaslı. Bu da orijinal palası yine otuz dört diş. Bu da elmaslı. <coughs> Bu sıfır zinciri zaten. Arkadaşlar bu sıfır zinciri Husqvarna'nın orijinal zinciri. Zaten biliyorsunuz bu buna, ama biz buna e, yeni bir zincir ayarladık hemen. Çünkü bu palaya göre Husqvarna'nın zinciri şu an yok bende. O yüzden Windsor Amerikan malı bir zincir buna e, takacağız. Onunla beraber bu makineyi yollayacağız. Şu da bunun üstünde kalsın. <coughs> Şimdi makineyi her zaman gibi arkadaşlar bu makineyi çalıştırmadan yollamayacak. Öyle bir şey yok. Bilgin Motor bu makineyi herkes için çalıştıracak. Ama tabii ki şimdi motoru hemen bir kuralım. Çalıştırmasını, sesini şimdi arkadaşlar birazdan dinleyeceksiniz. Videoyu şimdi buraya kadar izleyen arkadaşlar bir beğeni atın bize. Size zahmet olmazsa. Zahmet değil de yani. Ee, biz de bir emek veriyoruz. Onun karşılığı olarak sizden ricamızdır. Ücretsizdir. Onu söyleyeyim. Evet. Şimdi burada pala cıvatalarımızı hemen sökelim. Bak. Farklı bir sistem. Buyur. Gel. Yeni. Bak. Ben de asılırım ondan. Cahillik bambaşka bir şey arkadaşlar. Allah düşürmesin diyorum bak. Allah düşürmesin bu cahilliği. Adamlar cıvataları sabitlemiş. Ormanda cıvatayı sökü de kaybetmeyelim deyin. Allah razı olsun. Yalnız iyi güzel de. Biz palayı niye alamayız buradan kapağı? Çünkü sökmemişim bunu. Evet. Adamlar bunları sabitlemiş arkadaşlar yeni sistemde. Gayet güzel. Ee, bence mantıklı. Gayet güzel iş yapar. Çünkü ee, benim gibi aklı başında olmayan adamlar bunları ormanda kaybeder. Söyleyeyim size. <coughs> Kullanıma da bir engel değil açıkçası. Çok güzel olduğunu düşünüyorum ben. Hemen balata sistemine geçelim. Olayım sıfırcı adamın canına ya. Adamlar buraya bile damga koymuş Husqvarna diye. İşte o demin biraz önce bahsettiğim damga sistemimiz burada arkadaşlar. Ee, üretim tarihi falan fişman hepsi burada yazıyor. beş yüz altmış iki X P diye. <coughs> Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Hemen palamızı takarız motorumuza. Şurada iki tane pul var. Pala koruyucularımız, bunları almayı unutmayın.
Hemen zincirimizi takıyoruz. Belki yine bilmeyen arkadaşlarımız vardır. Gene gösterelim. Bilmeyen olabilir. Videomuzu ilk defa izleyen arkadaşlar olabilir. Ee, hemen zincirin takılış şeklini gösterelim Süleyman. Şöyle bir yaklaş. Arkadaşlar zincir bu şekilde takılacak. Dikkat edin. Dişler ileri bakacak vaziyette olacak. Aman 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 unutmayın. Evet, burayı taktığımıza göre palamızı motora oturtuyoruz. Bu pala da çok yakıştı ha.
Bence de diğerinden daha güzel.
Şekilli mekilli bu pala. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum açıkçası ben. Hemen şuradan da zincirimi taktım onu. Şuradan e, rim dişlisi kullanıyor. Gayet güzel. Yeni sistem. Rim dişlili sistemimiz. Palamızın kapağını da oturtalım. Her zaman gibi ayar yapmamız gerekiyor burada. Ayarı gevşetiyoruz. Çünkü bu otuz altı diş pala değil. Bu otuz dört diş pala. Fabrika bunu otuz altıya göre ayarlayıp direkt yolluyor. Bunu geri yapıyorum azıcık. Zincir kanalını oturtayım. Evet. Şu an oturttum. Bir sıkıntı yok. Gayet güzel. Hemen pullarımı sıkayım. Burayı da siz sarabilirsiniz. Ee, benimle kalıp izleyip çalışabilirsiniz. O da size kalsın. Şimdi makinenin sıra geldi çalıştırmasına ve sesini duymaya arkadaşlar. Evet, sorum şu arkadaşlar, bu makine bize yakıştı mı?
Bir fotoğraf alalım hemen.
Siz de ses alabilirsiniz arkadaşlar. Şaka yaptık, fotoğraf almayalım. Sizce bu makine bize yakıştı mı arkadaşlar? Bilgin Motor'a böyle bir makine yakışır mı? Stil mi Husqvarna mı? Husqvarnacılar burada mı? Şimdi çalıştırma düzenine gelecek olursak. Her zaman gibi. Aşağımız her zaman gibi stop oluyor arkadaşlar. Burada kolay çalıştırmak için bir benzin emziğimiz var. Yine altı pompa olarak biliyoruz. altı olarak altı defa basıyoruz. Çalışma sistemimiz basit. Şöyle gaza basayım. Jikliye çekiyoruz. Yukarı kaldırıyoruz. Burası jikle konumu oluyor arkadaşlar. Ee, zaten gaza basıp bıraktığımızda otomatiğe düşürüyor. Ondan sonra aşağı ittiğimizde itip durmuyor stil gibi. Basılı tuttuğumuzda stop ediyor. Bıraktığımda zaten tekrar çalıştırma konumuna gösteriyor. Tekrar gösteriyorum. Çektim. Yukarı aldım jikle. Sonra motor çalıştı. İndirdim. Yarım gaz. Motor gaz yiyecek. Ondan sonra motor çalıştı. Bastım bıraktım. Otomatiğe düştü. Evet. <coughs> Burayı da incelememizi yaptıktan sonra iş neye geçti arkadaşlar? Kapaklara. Kapaklar gayet güzel. Bu yeni sistem. Bu arada bunu çok beğeniyorum. Stil de yapıyor. Husqvarna da yapıyor. on numara bir sistem.
Böyle şey gibi o bondunun kıyılarına takılmayın artık. Hiç benzin kokmayın arkadaşlar. Gerçekten çok kötü.
Enteresan.
Enteresan. Yağ çok, e, yağ direkt koymayacağım. Neden koymayacağımı soracak olursanız direkt çalıştıracağım. Bir on saniye sesini dinleyeceğiz. Ondan sonra stop edeceğim. Gaz basmayacağım makine. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü sıfır rotajı yapılmamış. O yüzden. Şimdi benzini dolduruyorum. Çalıştırmaya geçiyoruz arkadaşlar. Adamlar buraya bir tane gösterge bir şey yapmış. Bu da güzel. Zekice. Bunu da beğendim açıkçası. Şimdi gelelim. Bu makinenin her şeyi tamam. Şimdi bu makinenin özelliklerinden de biraz bahsedelim size. Aynı zamanda fiyatlarından bahsedelim size. altı, altı buçuk kilo arkadaşlar, altı bin, altı nokta yüz gram olarak geçiyor. Ağırlığı var. Pala dahil olmak üzere bu makinenin. Maksimum devrinden bahsedelim. dokuz bin altı yüz devirde çalışıyor bu makine. Açıkçası şunu söyleyeyim. Bu, ee, şimdi diyorsun ki bunu niye not aldın? Kafam çok karışık arkadaşlar. Karıştırmayayım diye bunu not aldım. kırk altı milim silindir piston çapı var bu makinenin. Enjeksiyonlu. E, üç sekiz otuz altı diş orijinal zincir ve e, palası var. Ama biz bunu Basri abimizin isteği üzerine üç sekiz otuz dört dişe çevirdik. E, öyle yollayacağız kendisine. Onun haricinde şimdi internet sitesi üzerindeki fiyatlarından size biraz bahsedelim. beş bin yedi yüz yetmiş beş lira A sitesi, on bin lira B sitesi, yedi bin altı yüz yetmiş lira C sitesi, altı bin üç yüz elli lira D sitesi, beş bin yüz doksan lira E sitesi, sekiz bin lira F sitesi diyelim. Daha var birkaç tane de.
Peki ya Bilgin Motor?
Ee, Bilgin Motor bu makinayı pala, zincir, e, yanında iki tane büyük yağ, üç tane zincir, bir tane e, Oregon pala ve birkaç tane daha malzememiz olacak arkadaşlar. Yanlış olmasın, yedi bin yüz liraya bu makinayı biz verdik. Bunlar dahil üzerinde. E, bu makine yaklaşık olarak altı buçuk liraya, altı liraya falan geliyor. E, yanlış olmasın, tam net hesabını söyleyeyim size. E, ama bu makinenin <coughs> bu pala zincir, e, iki tane üç litrelik yağ, üç dört tane zincir Oregon'un, ee, başka bir şeyler daha istedi Basri abi. iki üç tane filtre, hava filtresi falan falan. Hepsi beraber yedi bin yüz lira bir para ödedi bize. Hayrını görsün diyorum makinenin. Gözümüz arkada yok. Ee, malımız, sattığımız malın arkasından bakmayız arkadaşlar. Onu da bilelim. Şimdi burada her zaman gibi bu makine kaç kolda çalışacak? Bekliyoruz. Hemen beğeniyorsunuz ve yorumlara bu makine kaç kolda çalışacak arkadaşlar. En iyi tahmin yapana gene bir kıyak geçerim bilirsiniz.
Ben üç kol diyorum.
<coughs>
Beş.
üç.
Arkadaşlar ben de dört kol diyorum takipçilerim. Siz de yazın yorumlara. Haydi bismillahirrahmanirrahim diyorum. Benzini bombalıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bak ses gitgide değişiyor. Niye? Çünkü benzin çekti bak. Doldu emzik. bir, iki, üç, dört, beş. Haydi bismillah.
Abi çok felaket hissettiriyor biliyor musun? Aha da camı kırdık. <laughs> Arkadaşlar camdan böyle ufak bir parça kırdık. Sorun değil. Sesi gayet iyi. Orada niye fazla kol çalıştı biliyor musunuz? Aslında ilk çalışacaktı. Ben yanlışlıkla jikleyip yanlış çekmedim. Çektim geri yukarı kaldırmadım. O da benim ahmaklığım. Tekrar adayım. Gaz basacağım ama dayanamıyorum. <laughs> Ben sesi duymadan yapamam. Basar bir cama mal oldum bize. Gerçekten diyorum sana. Evet değerli Bilgin Motor takipçileri.
Eski kasa Corvette gibi oğlum. Motor olduğu yerde sayıyor ya.
Aynen arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Malımızda gözümüz yok. Bütün irtibat numaralarımız açıklamada yazıyor. Neden bir makinede siz almayasınız Bilgin Motor'dan demeyin. Arayın bizi yollayalım. Olay bu kadar basit. Sorun yok. Tekrar söylüyorum. Hayırlı bayramlar diyorum herkese. Allah'a emanet olun. Makine alacaksanız Bilgin Motor'u tercih etmeyi unutmayın. Hoşça kalın diyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de bir şey eklemek istiyorum. Ee, yoğunluktan dolayı bakın şu an, şu an saat kaç? Yusuf söyler misin?
Evet, saati gösterir misin? Onu da göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar bizi arıyor, ulaşamıyor. Diyorlar ki telefonumuza bakmayasınız.
Arkadaşlar şu anda saat sıfır yirmi üç.
Saat.
Yani gece on ikiden sonra.
Ee, kusura bakmayın, şu ana kadar yetiştirebildik arkadaşlar.
Ali,
Vallahi billahi yetiştiremiyoruz ya.
yani emeklerimizin karşılığını umarım alırız.
Ne yapalım? Hayırlısı diyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Siz de bizi seviyorsunuz biliyorum. Seven sevmeyen herkese Allah razı olsun. Emeğimizin karşılığını bize bir oğlum ver.